Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim 3 ve 3'ün katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması gayet kolay. İki sırada bir kendini tekrar eden kaydırmalı bir model. Evet, şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. Dediğim gibi 3 ve 3'ün katları 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şöyle 21 ilmek yapalım. 3 ve katları. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Evet, şöyle lastik yerine 1-2 sıra haroşe öreceğim ve modelimize başlayacağız. Siz tabii ki dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği modelin alt kısmına geçebilirsiniz. Evet, ben şöyle haroşemi biraz uzatıp geliyorum. Ben şöyle iki sıra haroşemi ördüm lastik yerine. Şimdi arka yüzde şöyle bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzde modelimi kuracağım. Dediğim gibi siz alt kısmına daha değişik lastiklerde geçebilirsiniz.
Evet, şöyle kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve modeli kuracağız. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz örüyorum. Daha sonra burada bir tane arttırma yapıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Buradaki 3. ilmeğimi şöyle alıyorum ve 2 ilmeğimin üzerinden bu şekilde geçiriyorum. Bir ilmek arttırmışken bir ilmek eksilttik. Yani sayıyı yine aynı yaptık. Tekrar bir doladım. 1, 2, 3 ilmeğim düz. Üçüncü ilmeği alıyorum ve 2 ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Doladım. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğim düz. Üçüncü ilmeği alıyorum ve 2 ilmeğimin üzerinden bu şekilde atlatıyorum. Tekrar doladım. 3 ilmek düz. Şöyle üzerinden atlatıyorum 2 ilmeğimin. Doladım tekrar. 1, 2, 3 ilmeğim düz. Üçüncüyü aldım ve 2 ilmeğimin üzerinden atlattık. Şimdi bakın bu başta arttırma yaptığım için burada yapmıyorum. Direkt kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzden modelin kurulumunu yapmış olduk. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmeklerimiz ters örülecek. Doladığım ilmeklerimi de diğer ilmeklerimin hepsini de ters örüyorum. Evet, bakın modeli bir kez kurduk. Devam ediyorum. Şimdi modeli kaydıracağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modeli hep şöyle 3 ilmeğe kuracağız. Dediğim gibi modeli kaydıracağımız için şimdi bu sefer başlarken bir kenar ilmeğini aldım. Bir tane de düz örmüştüm. Şimdi hiç örmüyorum. Kenar ilmeğini aldım. Yani kenar için ilmek örmedim. 3 ilmeği örüyorum.
Üçüncüsünü şöyle alıp ikisinin üstünden geçiriyorum. Böylelikle de bakın model aralara kayıyor. Burada doluyorum. 1 2 3 ilmeğim yine düz. Üçüncüsünü alıyorum. İkisinin üstünden atlatıyorum. Doladım. 1 2 3 ilmeğim düz. Yine üçüncüyü alıp 2 ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Bakın bu şekilde model ara kısımlara kaymış oluyor. Doladım. 1 2 3 ilmeğim düz. Üçüncüyü aldım ve 2 ilmeğimin üzerinden atlattım. 2 3 ilmeğim düz. Üçüncüyü aldım ve ikisinin üzerinden atlattım. Tekrar doladım. 3 ilmeğim yine düz. İlmeğimi üzerinden atlattım. Şimdi bakın bu başta arttırma yapmamıştık. İlmek sayımızın eşit olması için bu iki ilmeği düz örmeden önce burada bir kez doluyoruz ve bu iki ilmeği düz örüyoruz. Modelin yapım aşaması çok kolay. Sadece bu kenar kısımlara dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde herhangi bir zorluğu yok. Yine kenar ilmeğimden sonra arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bakın modeli iki kez tekrar ettik. Şimdi bir kez daha tekrar edelim. İyice modelimiz anlaşılsın. Bu ilk sıraya döneceğiz şimdi. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz örüyorum. Bakın yine bu 3 ilmeğe modeli kuruyoruz. Burada bir kez doluyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Baştakini alıp 2 ilmeğin üstünden atlatıyorum. Doladım. 3 ilmek düz. Şöyle üzerinden atlattım. Doladım. 1 2 3 ilmeğim düz. Şöyle üzerinden atlattım ilmeklerimin. Bakın model artık iyice kendini belli etti. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Doladım. 3 ilmek düz. Üçüncüyü alıp 2 ilmeğin üstünden atlattım.
Kenar ilmeğini de burada düz ördüm. Bakın yine ilk sıranın tekrarını yapmış olduk burada ve modelimiz iyice belirginleşti. Şimdi arka yüzde de bütün ilmekleri ters örüyoruz. Dediğim gibi arka yüzde herhangi bir model kurulumu yok. Sadece bütün ilmekler ters örülüyor. Yapım aşaması gayet kolay bir model. Çabuk da ilerleyen bir model. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de şöyle büyük bir parçada görün. Daha iyi anlayacaksınız. Bakın modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması gayet kolay ve de çok şık bir model. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden etol şal yapabilirsiniz. Yine anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Çocuk süveterlerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.